Merhaba arkadaşlar, bu videoya da hoş geldiniz. Bu videoda Selçuklu ile Doğu Roma Savaşı'nı yapacağız. Selçuklu ile Doğu Roma 1071'de Malazgirt Ovası'nda karşı karşıya geldiler ve savaş yaptılar. Savaşın kazananı özür dileyim. Savaşın kazananı Selçuklu İmparatorluğu oldu. İlk önce Doğu Roma kralı hemen İstanbul'a geri dönmesi gerekiyordu. Çünkü tahtına başka bir iş geçebilirdi. Fakat tahtına geri döndüğünde tahtında başka biri vardı. Bu yüzden de anlaşma bozulmuş oldu. Selçuklu İmparatorluğu Anadolu'ya akınlarına başladı. Alparslan ise Selçuk komutanlarına Anadolu'yu istila emri verdi. Ve Türklerin Anadolu'ya giriş süreci başladı. Bu videoyu da izlediğiniz için teşekkürler. Teşekkürler. Ve ayrıca size önemli bir duyuru yapmak istiyorum. Benim bir başka bir kanalım daha var. O kanalda ise video çekmiyorum. Birkaç tane çektim ama neyse. İşte o kanalda yorumları açamıyorum. Lütfen söyleyin. Hepinize görüşmek üzere.